Ayaz abi, şu Kazakistan Milli Marşı'nı Altın Gün Aspana. Altın gün aspana, altından da senim yelim, benim yelim, gülün bola, yeterimi, şirin bola, gülümün yerim, olan yelim benim, Kazakistan'ım. Evet, resital dinliyoruz. Azeri piyanist Ayaz abimizden Kazakistan Milli Marşı. Tüylerimiz diken diken. Abi çok teşekkür ederim. Gerçekten çok şaşırttın.
Sağ olun abi.
Eğitimini mi aldın yoksa kulaktan böyle çocukluktan gelen bir merakla mı?
Abi hamısı çocukluktan. Yani.
Bir de şöyle bir şey var abi, sende hiç piyanist tipi de yok yani. Hani gerçekten ne bileyim böyle hani bizim bildiğimiz piyanistler böyle hani.